Evet arkadaşlar, Trend Yazdım kanalından herkese merhaba. Umarım keyfiniz yerindedir. Çünkü bugün Scratch ile ivmeli zıplamalı oyunun ikinci bölümünü çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. O zaman hadi videoya başlayalım. Şimdi ondan önce bir tane oyun yapmıştım daha öncesinde. Şöyle bir oyun bir göstereyim hemen. Belki beğenirseniz bu ivmeli zıplamadan sonra belki bunun da bölüm bölümünü yaparım nasıl yapıldı diye. Like atarsanız. Evet. Bakalım. Geçtim mi? Evet geçtim. Güzel. Geçiyor muyum? Geçiyor muyum? Ah geçemedim. Rekor bakalım geçebilecek miyim? Bir kez daha oynayalım. Güzel. 2 hadi 3. 3 geliyor mu? 3 mü geliyor? 3. Hadi. Rekor mu kırıyor? Rekor mu geliyor? 4 de kaldım. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. Yükle. Evet böyle. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Dün şu kod bloğunu yazmıştık. Şu uzunca kod bloğunu yazmıştık. Şimdi şuraları yazacağız. Şuraları atalım. Şimdi benim ama istediğim şey, bir dakika. Bir kod. Tamam, Fairy. Tamam. Şimdi benim istediğim şey şu alttaki kırmızı yerin lav yapmıştım ben oraya. Şimdi bu lavı düştüğünde bir bölgeye gidecek. Yani bir kaldığı yerden devam edecek. Onun gibi bir şey aklımda var. O zaman başlayalım kod yazmaya. Tıklandığında ondan sonra olaylar sürekli tekrarla. Eğer ise algılama rengine dokunuyor mu? Hangi renk? Altta seçelim. Kırmızı. Ondan sonra ne yapıyorduk? Hareketten fair'imizi alıyoruz. Şu konumdan başlamasını istiyorum ben. Altta da yazıyor zaten x, y çarpanlarının nerede, hangi düzlemde olduğu. X çarpanı eksi 224'te, y çarpanı 104, 144'teymiş çarpan olarak. Tamamdır. Bu şekilde bir deneyelim. Teste sokalım. Şöyle ölelim. Bakın kaldığımız yerden devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi dekor akışını yapmayı deneyeceğim. Durduralım burada. Dekorlarımızın hemen isimlerini yazalım. Dekor 3 değil. 1. Dekor 2. Dekor 3. Dekor, bir dakika. 33 diyelim. Şunu hemen hızlıca. Şunu 4 yapalım.
1, 2, hayır, bir dakika karıştırdım. 2, 3, hayır 3, burası da bir de 4. Neden böyle yapacağımı şimdi anlayacaksınız. Şeyi yaparken, dekor akışını yaparken. Buradan başlayalım. Şimdi ilk öncelikle tıklandığında getirecek, şuraya koyalım. Bir de dekor 1 olarak değişti ne diyelim. Şimdi bir tane kodumuz olacak. Algılamadan mı? Bakalım şunlara. 2000 yılından bir diyeceğim, bu değil. Bu da değil. Sürekli olmadan bu da değil. Kontrol D olabilir belki. Kendi ikizini yarat. Olana kadar bekle, tekrarla. Bir saniye bekle. Haber bir haberini sal. Sal haberi aldığımda hayır, ses yüksekliği dekor 1 olarak değiştiğinde boşluk da görünüm geçiş sesini başlat, ses değil. Görünümde belki olabilir. Dekor 4. Evet, buldum. Yuhuu. Tıklandığında, hatta ondan önce şimdi fair'imiz bunun iki yolu var. Şuraya yeşil bir çizgi çekersiniz. O yeşil renge dokununca dekor 2 dekoruna geç. İster öyle yapın, ister de kodla yapın. Yani kodla yapayım derken mesela şu konuma gelince, ben şu an konuma gelince ne yapacağım? Konuma gelince dekor 2 dekoruna geç. O şekilde. Şimdi konumuna git. Bakıyorum ben kontrol 223 102 çarpanları tamam. Dekor 4 dekoruna geç yerine dekor 1 dekor 2 dekoruna geç. Tıklandığında bak geç, normal bildiğiniz geçti. Bir dakika. Şimdi şöyle bir şey ekleyeceğim. Dekor 2 olarak değiştiğinde, hatta şimdilik buna bir işimiz yok. Eğer ise lazım bize. Ondan önce tıklandığında şimdi kırmızı renge dokununca dekor 1 dekoruna geç diyeceğiz. Şu kopyasını çıkart. Algılama. Neredesin? Buradasın. Rengine dokunuyor mu? Hangi renk? Kırmızı renk. Şimdi kırmızı renge iki tane kod yaz. Biraz yüklendik kırmızı renge. Bir burada şu konuma geç diyoruz. Bir de şey konumuna geç diyoruz işte. Dekora git. Hatta dekor değil. Dekor 1. En başa dönmesini istiyorum yani. Teste sokalım. Dekorlardan bir. Fairy 1 2. Bir dakika, şunu da şöyle en başa atalım. Var. Niye? Nerede sıkıntı var? Rengine dokunuyor mu ise dedik biz.
Şunda bir işimiz yok. Şunu bir ayıralım. Sıkıntı nerede? Onu çözelim ilk öncelikle. Yine dekorlardan dekorlar 1 kod fairy, şunu 1'e alalım. Kesin şeyde mi yanlış yaptık? Evet. Şurada yanlış yapmışız. Şimdi burası neresi? 224'e 144. Aynen, tamam, burası normal. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi şurası neresi? 224 144. Hayır, orası değil. Bir dakika. Durduralım. Çalışıyormuş. Burası 227'ye, bir dakika. Şunu atalım onun için. 227'ye 109'muş. Tamam. Başlayalım. Ya Allah bismillah. Ay ya yine. Pardon. Tamam, bir daha kod fairy. Şunu oynat. Şuraya koy. Başladı ya Allah. Ama niye? Bir dakika. Şunu iptal edeceğim. Şurada mı sıkıntı var? Anlamadım ki ben de. Deneme yanılma işiyle olur arkadaşlar bu. Şöyle şuraya alalım. Şununla bir sıkıntımız yok o zaman. Şunlarla bir sıkıntımız yok. Tamamdır. Şunu ayıralım. Muhtemelen onda sıkıntı var. Şunu alalım. Ne oldu? Nereye kayboldu ya? Nerede bu? Nereye kayboldu? Neredesin? Neredesin? Heh, tamam geldi. Başlıyoruz. Evet, normal. Bura şimdilik normal. Bir dakika. Şimdilik de normal. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Şimdi durduruyor. Hatta durdurmayacağım. Şuradan şöyle devam edeyim. Heh, şimdi. Ya Allah bismillah. Tıkladım ama orası 227'ye 109 mu? Onu anlamadım. Oraların hepsi 227'ye 9 herhalde. Yes, bakalım bakalım. 205. Aslında yer. Abicim ben şurayı istiyorum ya. Sürekli tekrarla mı koyacağız? Muhtemelen orada bir sıkıntı yapmışızdır. Sürekli tekrarla. Eğer Hayır, anladım. Oyuna tıklandığında koymuşuz. Yani sürekli tekrarlanma, sürekli tekrarlanma bir şey koymamışız. Yani direkt yani oyuna başladığımızda dekor 2'ye geçiyoruz. Yani direkt ben düz kap diyor. Bunu diyoruz yani. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Bir bakın istiyorsanız hemen. Şimdi şuraya bir mor bir katman koydum. Öyle yaptım. Sonra konumuna git. Dekor 2 dekoruna geç dedim. Şimdi bugün bu videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir oynayalım bakalım. Görüşürüz.